İstanbul'daki Trabzonlu iş adamları pazar kahvaltısında bir araya geldi. Kahvaltıya katılan isimlerden biri de AK Parti Trabzon Milletvekili adayı Toki eski başkanı Erdoğan Bayraktar'dı. Bayraktar, Trabzon'u bir dünya şehri yapmak istediğini söyledi.
AK Parti Trabzon Milletvekili adayı eski Toki Başkanı Erdoğan Bayraktar pazar gününe hemşehrileriyle birlikte başladı. Ümraniye'de Trabzon Dernekleri Federasyonu'nun düzenlediği kahvaltıya katılan Bayraktar, Trabzonlu iş adamlarıyla tek tek tokalaştı. Kahvaltıda bir konuşma yapan Bayraktar, Trabzon'u bir dünya şehri yapmak istediğini söyledi ve destek istedi.
Trabzon'umuzu Türkiye'de marka şehir yapmak için, dünyada cazibe merkezi yapmak için, imparatorluğa başkentlik yapmış olan Trabzon'umuzu tarihi derinliğine, tarihi konumuna kavuşturmak için sizlerden birlik istiyorum, destek istiyorum. Salt bir milletvekili olmak derdimiz yok. Biz Ankara'ya masaya yumruğumuzu vuracak tarzda, hükümetin yakasına yapacak tarzda problemlerimizi hükümetimize ve başbakanımıza en net bir şekilde anlatacak tarzda bir güç talep ediyorum.